uğurları devam edip, özellikle Azerbaycan'ın işgalde olan bütün arazileri azad edilecekdir. Yaşasın Ali Başkamlarımız, yaşasın Azerbaycan halkımızın zaferiyle Azerbaycan'ın bütün urları devam edecek. İkter, İkter. Bağlı Azərbaycan ordusunun radio qoşuları, bağlı Azərbaycan ordusunun mühəndis qrupları naməqsədləri və qanlı müxtəlif darmadağlılərək Qəbələ rayonunun mədəki məpavış kəndlərini, Cəfrayıl rayonunun mənzili, Şəhər və Aşağı Marağa Şəhidə və Qulçay kəndlərini Buzuli Rayonu'nun aşağı Erzurum ve Mallı Kendi'ni işgaldan Salih Başkamanlarımızın verdiği tezlikle Azerbaycan'ın işgalde olan bütün arazileri azap edilecektir. Tüm Azerbaycan saygı, hoş gelsin Azerbaycan ordusuna. İlhamet Bütçe, Azerbaycan ordusunun radyo borçları. Sağlı Azerbaycan ordusunun uğurlu maliyyətləri davam edir. bey bey. Ve bu çağları da. Merhaba. Rahmetli Azerbaycan'ın Mawlud Bey'i'nden adına dedi. Biz gibi şef, am bey, bizim şef. Bu yine Ali Başkomandanın Azerbaycan Cumhuriyeti'ne tebrikle. Bu komutan Modayustan'ın talep hazını merhaba ederek baş komandanımızın rehberliğiyle Azerbaycan ordusunun uğurları devam edin. Tezlikle Azerbaycan'ın işgalde olan bütün arazileri azat edilecektir. Yüksek, yüksek, balıklı ağzı kendileri. Hizoğlu rayonundan Asari Erkuri'ye mağlı kendini işgaldan azat edin. Azerbaycan ordusuna. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.